Yılın Estetik Diş Hekimi ödülünün sahibi, estetik diş hekimliği, endodonti, diş beyazlatma, gülüş tasarımı ve protez alanlarında hastalarına kaliteli hizmet sunarak daha sağlıklı ve estetik bir gülüşe kavuşturan, hizmet vermeye başladığı ilk günden bu yana hastalarının ağız ve diş sağlığı konusundaki beklentilerini tam anlamıyla karşılayan Optimadent kurucusu ünlü diş hekimi Selahattin Kermen'in oluyor. Ödülünü almak üzere Selahattin Kermen'i alkışlarla sahneye davet ediyoruz ve ödülünü takdim etmek üzere de ünlü... Merhaba, hoş geldiniz. Ve ödülünüzü takdim etmek üzere de ünlü iş adamı Nuri Develi'yi sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Şöyle ortaya alalım sizi. Biraz daha ortaya alalım mı sizi fotoğraf için? Verebilirsiniz ödülü. Ödülü aslında hemen verebilirsiniz. Çok teşekkürler. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Çok teşekkürler.
Herkese iyi akşamlar. Bu ödül almak benim için büyük bir onur. Bu ödülü güzel gülüşler adına alıyorum. Muhteşem bir gece oluyor. Herkese keyifli bir akşam diliyorum. Çok teşekkür ederim.